Nuri Baba, Beşiktaş bu hafta ne yapar?
Evet, yırtar.
Rıza Pekkutsal, bir Ocak bin dokuz yüz otuz beş, İzmir doğumlu sinema, ses ve tiyatro sanatçısıdır. Sanatçı aynı zamanda seslendirme yaparak ilk komedi tarzında plak komedi yaptı. Çalışmalarından bazıları ödül aldı. Buca Halkevinde sanat yaşamına başlayıp İzmir Özel Tiyatrosu'nda eğitim gördü. İstanbul'a gelince Muammer Karaca'nın tiyatrosunda çalıştı. Hulki Saner kendisini sinemaya kazandırmasıyla oynadığı ilk film Cibali Karakolu oldu. Bu filmden sonra bin dokuz yüz yetmiş birden bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar seslendirme sanatçılığı yaptı. Korkusuz Korkak filminde memur rolünü canlandırdı. bin dokuz yüz seksenlerde çoğunlukla Kemal Sunal filmlerinde rol aldı ve seslendirmeler yaptı. İlk dizi oyunculuğunu bin dokuz yüz doksan dört yılında Kaygısızlar dizisinde Hacı Gaffur rolüyle yaptı. En son oynadığı film iki bin yedi yapımı Sıfır Dediğimde filmidir. Uzun süre İstanbul'da yaşadıktan sonra döndüğü memleketi İzmir'de on altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde doğal nedenler yüzünden seksen yedi yaşında hayatını kaybetti. on yedi Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Buga Yaylacık Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Buca Eski Mezarlığı'nda toprağa verildi. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.